Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle SCP Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Geçen videoyu 11.000 like atmışsınız, hepinize çok teşekkür ederiz. Video başlamadan önce klasik laftır Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu videoya kaç like istiyoruz?
Bu video 8000 like istiyorum.
8000 like mı?
Aynen.
Canlar, bu videoyu sizden 8000 like üstü bekliyoruz. Geçen video 11.000 atmışsınız çünkü. Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan çok büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de zilleri açarsınız. İlk 5 dakika içinde kalpçikle kaparsınız. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi ben şurada etleri pişirdim. Çürük etleri. Ben onları yiyeceğim.
Hı hı.
Şu anda gece mi gündüz mü?
Gece.
Gece. Yaratık var mı etrafta, öldüre...
O bunlar ne?
Bir şey...
Kırmızı göz. Ay.
Enderman niye otomatik saldırıyor?
Ben baktım ona çünkü. Gel buraya.
Kalkan yok, kalkan yok. Kalkan yok, tamam.
Çok vurdum da kalbim çok az.
Senin kafana. Dikkat et, dikkat et. Ender Pearl.
Ben bir kalp yenileyim.
Lan domuz var burada.
Ne var?
Domuz.
Ne Aa bu ne?
Oğlum bu iskelet çok acayip davranıyor.
Lan.
Lan.
Oğlum ölmüyor. Ha öldü abi.
Arkada domuz geliyor.
O ne?
Oğlum. Kaç can.
Ah.
Ne çıktı?
Diş verdi. Al diş verdi.
Bakayım. Aa, fang tut. Aa, bunu kılıç yapabiliyoruz. Kask yapabiliyoruz. Kılıç yapılıyor. Güzel. Arkada zombi koşuyor.
Aa, bunlar ne oğlum?
<laughs>
Bir anda geldiler.
Herobrine zombi. Dur ben şuralara kapan koy.
Oo oğlum falsolu vurdu.
<laughs>
Falsolu vurdu adam.
Ya bir şey diyeyim mi? Biz geceleri bunlara bulaşmayalım. Çok fazlalar.
Aa çukura düştüm. Dur dur özür dilerim dur.
<laughs>
Dur dur dur. Vallahi dur ha tamam aldım.
Oğlum. Geceleri düşündüğümüzden daha sıkıntılı bu arada.
Aa koyun adam ama siyah bu.
Benim şu an örümceklerle kapışıyorum bir yandan da.
Aa burada da domuz var.
Ya oğlum.
Aha ne verdi böyle?
Bir şey diyeyim, bence biz uyuyalım.
Tamam tamam geliyorum geliyorum eve.
Gel, ben buradayım. Oğlum ya, geceleri düşündüğümden sıkıntılı.
Bayağı şeyler var.
Gece kalmamamız gerekiyor gece. Gel gel uyuyalım. Şimdi.
Çantam çok dolu ya.
Oğlum şu kapıyı bir kapat, ben rahatsız oldum. Bundan virüslü pantolon çıktı domuzdan.
Birisi pantolon mu?
Evet, acıkmamızı az etkileyen şeyler var.
Aa bak sana atayım. Bunun aynı bunlar çıktı zaten.
Oo güzel, bir dakika, plague pork chop. Ha, yemek yapılıyor bundan, güzel. Ben bir kask yapacağım kendime bundan. Abi ulan bir tek kask yapabiliyordum, onu yapamadım. Bunları biriktirelim bence. Biriktirdikçe bunları çıkartalım piyasaya. Şimdi gereksiz malzeme israfı olmasın.
Olabilir, iyi olur.
Şimdi ben şu ayı kapanlarını toplayacağım. O ayı kapanları işimize yarıyor. Düşmanları yavaşlatıyor falan. Gel bakayım.
Bug'da galiba ok ya. Güç iki defa güç 2 var. Sende öyle gözüküyor mu? Neredesin?
Ver bakayım.
Ah, baksana bug'da mı?
Hayır, bunda iki tane güç 2 var. <laughs>
İki tane güç 2 mi var?
Neyden çıktı o?
İskeletten çıktı.
Bir şey diyeyim mi? Oyunda çok nadir bir olay var. Aynı enchant'tan iki tane çıkabiliyor ama bu çok nadir bir olay. Hani
Ben de diyorum bug'da mı kaldı?
öyle bir şey vardı. Bunu bir videoda görmüştüm. Çok böyle acayip derecede nadir. Aynı enchant iki tane çıkabiliyor. Şu okları alalım, sonra abi ok nerede diyorsun.
Ya geceleri oluyor galiba gözleri farklı. Bak bu normaldi.
Ya da sana normali denk geldi. <laughs> O da olabilir.
O da olabilir.
Şimdi ben de Ender Pearl'den ne yapılıyor bu arada? Düzgün bir şey yapılıyor mu? Yapılmıyor şu anda. Tamam. Şimdi su kovamı aldım. Snowy Pelt'imi aldım. Yatağımı aldım. Bu bölüm önce bir şey yapalım. Bu evimize bir sur çekelim bence.
Sur mu çekelim?
Abi görmüyor musun evin halini?
İyi fikir ya harbiden.
Yani burada
Dışarı adım atamıyoruz.
yaşanacak halde değil ya. Odun bizde az mıydı acaba?
Bizde odun var mıydı?
53 tane varmış sadece bundan. Şey ya, bunu basamak yapabiliyor muyum? Şöyle dikey basamak yemiyor. Çit yapacağız. O zaman şöyle ağaç. Gideceğiz, ağaç toplayacağız.
Şöyle ben de bu X görevini görüyor mu acaba?
Evet görüyor görüyor. O direkt görüyor.
Görüyor.
Lan evi niye kırıyorsun?
Yanlışlıkla kırdım. Bakacaktım, şey modu varmış.
Sen onu nasıl o kadar kırdın? Toplu?
Bu toplu mu kırıyor? Mod yok mu?
Hayır, mod yok. Ver bir bakayım.
Al. Attım oraya.
Oğlum bu direkt bütün odunları kırıyor.
Yo, kırmadı.
Çünkü bu odun değil. Bu kalas. Direkt odun kırıyor bu.
Çok iyi o zaman.
Dur o zaman 2 dakikada hemen toplarız. Şu sırt çantam envanterimde bulunsun. Bunu şunları envanteri eve boşaltacağım ben önce. Canlar bu arada bu bölüm haritada farklı bir konuma daha gideceğiz. Her bölüm bir macera kesinlikle olacak. Önce yapacağımız işler, sonra da maceralar. Klasik zaten. Şunları bir atalım. Bende yemek var mı? Var. 9 tane tavuk eti var.
Aa, bu sarı bak uzun zamandır görmüyordum.
Onu ben dışarı koydum ya. Belki savunur mavunur dedim de bir alsa yaramıyor şu anda.
Acaba ne işe yarıyor?
Ya doğru biliyorsam bir tane SCP'yi engelliyormuş. Hani SCP'nin düşmanı SCP. Sen düşün artık.
<chuckles> O hale gelmişler.
<laughs> Öyle bir karışık durumlardayız şu anda. Bakayım buradaki ağacı tek de kırabilecek miyim? Sen basılı mı tuttun shift'e?
Oha! Hindiye tek attı benim ok.
<laughs>
Tamam tamam ya. <chuckles> Güzel.
Tamam o zaman odun toplamaya başlayalım. Bu arada bir şey diyeyim mi? Senin verdiğin balta acayip iyi.
Acayip iyi mi?
Ya şöyle söyleyeyim. Şu anda bir ormana girdim. Yapımı da çok basit. Elmas... Aa, yok değilmiş. Elmas blok istiyor yapımında da. Yani acayip bir şey bu ya. O kadar rahatlatıyor ki işlerini. Hele böyle bir pakette.
Şeyden çıkmıştı zaten o.
Evden mi çıktı?
Geçen bölüm çıkmıştı. Aynen evden bulmuştum.
Abi çok iyi bu ya. Ben bunu kılıç mılıç zannettim de. Sen kırdığın zaman birden baktım hepsi geldi dedim. La Vein Miner yok ki pakette.
Ben de o mod var sandım.
Yok yok, o paket bu mod şey pakette o mod yok. Ben bu arada bayağı bir topladım. Geliyorum eve doğru.
Güzel. Ben direkt odunları tahtaya çevirdiğim için ben 1,5 stack var şu an elimde.
Tamamdır. Ben hemen geliyorum. Ne yapıyorsun?
Kuş ne yapıyor burada? Aa, su içiyor. Su mu içiyor yoksa uçamıyor mu? Lan!
<laughs> Lan hayır.
Oğlum ne yap?
O aç. Neyle vurdun?
Okumla vurdum.
Oğlum o oku harcama çok değerli anladığım kadarıyla. Şöyle söyleyeyim, üzerinde full demir set var. Daha sonra SWAT zırhı var. 3 kalbim falan kaldı.
<chuckles> 3 kalbim kaldı. Oğlum ne vuruyor bu?
Evet. Oğlum yavaş vur.
<chuckles> Ama hak ettin. Vurmayacaktın o kuşa.
Bu arada bu tahtaları direkt normal nasıl çevirebiliriz? Aa şey. Testereyle çubuğa dönüşüyormuş.
Bende testere var.
Aa, testere var mı sende?
Var ama direkt evet var.
Ver onu. Testereyle direkt buna normal oduna çevirebiliyormuşuz envanterde.
Şunu direkt çevirebiliyorsun işte.
Hop hop çevirdim.
Ha öyle mi?
Evet direkt crafting table'a koyuyorsun, gel.
Ya bunu kıramıyorum.
Ben şimdi çit ayarlayacağım ikimize.
Bana baltamı geri ver.
Bu.
Bu kaldı böyle.
Valla vereceğim bir dakika. Şey yapıyorum ya şu anda.
Aa burada aydını varmış ya bunun zaten.
Ha, var mıymış?
Ha varmış. Ben de oradaki o elmas, buradaki demir.
Hop al.
Onu da atayım sana.
Evin kenarlarından sıralayacağız.
Ben sana kendi odunlarımı atayım mı?
Dur al şunu. Bak şöyle gel. Normalde bir evin sınırı böyle ya. Bak böyle yaptık ya.
Neredesin? Hı hı.
Evi çevrelemesin. Evin kenarından gelsin böyle. Anladın mı?
Okey. Ha tamam anladım.
Yani taşı da öyle yap. Çünkü bütün her yeri kaplarsak yanarız. Ha, kapılar varsa tabii kapıların kenarlarından geçeceğiz. Gene kapıları ama.
Ama taşı yapacaksam orantısız oluyor ki bu sefer.
Orantısı olsun ya. Simetri o kadar önemli değil şu anda bizim için. Sadece burayı kapatabilelim yeter.
Peki.
Çünkü yaratıklar gece çok sıkıntı çıkarıyor. Ben rahat edemiyorum yani gün içinde.
Böyle mi yapayım yani, bak bir bak. Bunu yarıdan aldım.
Şöyle gelsin. İşte taşı buradan alsın. Şöyle bak.
Ha, okey. Anladım.
Çevrelemesin. Gerek yok o kadar. Yoksa yok abi, o domuz özellikle o iskeletler imkanı yok bize nefes aldırtmaz bu dünyada.
Hı hı.
Çok da simetrik olmasın yani bir zahmet. Burada biz zaten SCP'lerden dayağımızı yiyoruz, günlük dayağımızı.
Aynen.
Bu ilkle de uğraşmak istemiyorum. Bir de bu ilk dayağı yemek istemiyorum ben. Bir de burayı ışıklandırdık mı çok iyi olacak da. Işık taşı lazım bize.
Işık taşı mı?
Evet, çünkü bizim şu anda yaptığımız bütün meşaleler sönüyor.
Bu fenerler tam olarak korumuyordu zaten.
Yani gidip fener yapmamız lazım. Şu anda elimizde olan fenerlerden. Şimdi normal odun var mı sende?
Bende normal odun var. Al, attım buraya.
Versene.
Attım attım buraya, gel al.
La zaten yürüyemiyorum. Bu arada yine gece oluyor.
Yine mi gece oluyor?
Evet.
Ben burayı böyle kapatıyorum. Buradan mı kapatayım? Şöyle, şöyle gideyim.
Aynen sahili al. Kum, ama sonra şu evin bizim bahçeyi de al ama.
Bizim bahçeyi de alayım. Peki.
Hemen şuradan kaç çit kaldı yapmam gereken. Tamamdır. 48 tane yaptım. Gece olmadan kapatalım da savunması kolay olur zaten. Belli bir alandaysak. Yani bunu burada... Lan ne yaptı? Taşı niye böyle aldın?
Ne yapmışım?
Taşın önünü kapatmışsın. Yandan gitmemişsin.
Ha. O kadar da önemli değil ya.
<laughs>
Ya olur olur. Öyle olur.
Şu anda build severler bana sövüyor. Tamam oradan buraya gel. Oradan buraya gel şimdi. Şöyle şuradan birleştiririz. Dur ben de geleyim.
Tamam kapattık ya.
Şöyle.
Tamam hallettik artık. Oh güzel. Şöyle bakayım ben arada boşluk var mı diye ama.
Arada boşluk olmamız gerekiyor. Işıklandırırız. Ufak ufak yaratıklar da spawn olmaya başlamış. Elimde 5 tane fener var. Bunların bir kısmını kullanacağım. Bir kısmı bizde kalacak. Hepsini kullanamam. Şuraya koydum. Buraya koydum. Bir de buraya koydum. Tamam. Bir tane fener de bende kalsın.
Aa inek adam var.
Nerede?
Şurada. Neredesin bak. Gel bana. Aa! Ya
İskelet geldi. Oğlum bu çok hareketli bu arada ya.
tamam indirdim tamam.
İki iskelet birbiriyle kapışıyor.
Nerede? Aa!
Beyaz gözlü vs mavi gözlü.
Tabii ki de mavi gözlü kazanır.
<laughs> Ama öldürdük az önce onu.
Abi bizi öldürdük yoksa ben kazanır.
Tamamdır.
Gerçi bunda basılı şey varmış. Ok varmış, bu kazanırdı.
Uyuyalım ben. Zombi geliyor ya.
Burayı kapatmadık ki. Buradan tabii gelecek. Tek attım lan.
Dur ben kapatayım burayı. Lan yürü git.
Kafana vurma.
Ya basket.
Aa oğlum! Direkt arkamda spawn oldu.
Nasıl şu tepeyi ışıklandırmadık.
Yo oradan değil, direkt arkamda ya. Gözümün önünde spawn oldu.
Bak buraya. Aa, kırmızı gözlük nasıl kuduruyor.
Yusuf Emir gel uyuyalım. Bunlarla uğraşılmaz aga.
Ben oturdum.
Ben uyudum.
Tamam geliyorum. Su içeyim şöyle. Tamam.
Güzel. Bizim sadece ışık taşı bulmamız gerekiyor. Sanki bir ara biz bir SCP'ye gittiğimiz zaman orada ışık vardı ya. Işık taşları.
Bilmiyorum.
Onu ben bölüm arkasında toplayayım.
Hatırlamıyorum.
Doğru biliyorsam şu şey bataklık kızının olduğu yerde vardı.
Bağırsak çıkıyormuş şu kırmızı şeylerden. Kırmızı göz zombiden.
Harbi mi?
Hı hı. Öldürdüm şimdi. Ya ne oldu?
Tamam, bir tane de çit kapısı yaptım.
Gelemiyor musun buraya? Aa, vuruyormuş.
<laughs> Atar çekersen kafana kelleni alırlar onlar.
Şuraya çit kapısı yapsak keşke.
Yapacağım ben çit kapısı yaptım şu anda.
Tam ortaya açık bıraktım zaten. Sen oraya koyarsın.
Tamam, fener lazım olur. Elmas baltaya ihtiyacım olmaz da. Gene alalım. Sırt çantası kesinlikle lazım. Mızrak kesinlikle lazım. Su kesinlikle lazım. Yemek lazım bir de.
Bir de ok lazım bana.
Şunu bir buzdolabının alt katına koyayım.
Lan!
Bu çalışsın. Bunları ete çevirsin.
Ne kadar okumuz var?
No.
Bende 6 tane var.
Okumuz diye genel bir kavram yok.
Nasıl yok?
Benim okum.
<laughs> Kaç tane okum var?
Hiç yok.
Aa, burada 10 tane varmış.
<laughs> Bu arada ev çok ısındı ya. Kapa şunu. Burada 3 tane ok var.
Aa, bak burada oğlum, burada odun varmış. 2 stack boşuna çıktık lan.
Oğlum onu ben topladım zaten. <laughs>
Ha. Tamam. <laughs> Tamam o zaman ben de şey sandım.
Yok yok, zaten ben topladım onu. Bakalım herhangi bir yaratık var mı? Yok. Yol üstünde bu arada artık şu kemik tozu var mı bize? Kemik tozu.
Kemik tozu bende şu an var. Şu an kaç tane var? 9 tane var. Ha, attım.
Sen ver onları. Ben şu kemiklerden artık kendimize bir yemek yapalım. Böyle olmayacak. Oh tamam. Bu arada şu ana la. Kemik tozu basamıyorum.
Ne oldu? Nasıl basamıyorsun?
Basılmıyor bunlara.
Basılmıyor mu?
Hayır. Şimdi öldüreyim, tamam. Evde kullanabileceğimiz bütün yemekleri kullanmamız gerekiyor.
Burada bir sürü balık, kurabiye falan var buzdolabında.
Tamam, bende de domuz eti var, onları pişireceğim. Ben biraz daha fırın yapayım, böyle olmayacak. Bu arada bulabildiğim bütün yemekleri alıyorum ben. Onlardan kendimize gıda yaparız.
Allah.
Hop, 6 tane ekmek.
Oğlum burada bir sürü kemik tozu varmış. 64, 18.
Onu ben koydum az önce. Lan oğlum sen niye oyunu <laughs> takip etmiyorsun?
Ya ne bir hayır ya takip etmiyor değilim ben. Böyle her şey diyorsun ya işte kemik tozu var mı? Ondan sonra burada çıkıyor. O garibime gitti.
He, <laughs> normaldir. Şirkette dolaba koyalım ya, hop. Bir tek su temizleme aparatı lazım bize ya. Su temizleme aparatı için kömür. Çok güzel. Al.
Bende 5 tane var.
Ah, 4 tane de ben verdim sana.
Oh tamam.
Gel, yemek var bende.
Bende de var ya.
Al şunu, al şunu. Bunu da al. Tamam.
Oh tamam.
Her şeyim var değil mi?
Şöyle.
Haritam yoktur. Haritamı da alıp geleyim.
Her şeyim var benim ya şu an.
Benim haritam yok, bir dakika. Saat kaç oyunda?
Bilmiyorum ki.
Öğlen.
Ama öğlen değil mi?
Yatak aldı mı kendine yatak?
Var var, yanımda yatağım var.
Benim niye yok?
Bana soruyor, kendi getirmiyor.
Hop, bunu da koydum. Şimdi bugün ekip evine gideceğiz.
Ekip evi mi?
Hı hı.
Ekip evi diye bir yer var. Oraya gitmek istiyorum. Çünkü geçen bölüm gittiğimiz şu SCP-354 ve SCP-96'ya çok yakın. Hani o topa girmek istemiyorum. Yani daha henüz onlarla başa çıkabilecek potansiyelde değiliz. Onun için daha önce gittiğimiz rotadan biraz daha düz gideceğiz. Ekip evine bakalım ne varmış ne yokmuş. Hadi bakalım, yemekler de hazır. Ayı kapanları da hazır.
Ayı kapanı da mı getirdin?
Evet. Yapımı nasılmış? Kolay ya, taştan yapılıyor direkt.
Taştan su. Bayağı basit.
Hı? Ucuz ucuz. Sıkıntı yok yani. Bu arada ben artık suyu temiz şekilde içeceğim hep.
Ben direkt zaten su varken direkt hüpletiyorum oradan suyu.
Filtre ucuz zaten.
Tabii onun içinde ama şişem yok ki benim. Direkt filtreyi nasıl içeceğim?
Oğlum kantine doldur. Şeyle birleştir, charcoal'la.
Kantinim yok şu an. Ama o kadar önemli değil. Kantinle böyle ikide bir doldurmakla uğraşamam.
Tamam.
Direkt zaten her yerde su var zaten.
Burada biz gözleri öldürdük değil mi ya? Kalmadı burada göz falan.
Öldürdük, öldürdük. Öldürdük, öldürdük. Yani öyle umuyorum en azından öldürmüşüzdür.
<laughs>
Başka uğraşmak istemiyorum onlarla.
Oğlum ben bütün kemikleri kemik tozu yaptım ya.
Kurtu mu evcilleştirecektin?
Şimdi aklıma geldi. Hiç kemiğim yok değil mi? Yok benim.
Yok, benim de yok.
Üzdü. Bu arada tam karşıda gözüküyor haritada. Bakayım.
Tam karşımızda mı?
Aynen. Buradan dümdüz gideceğiz. Ama yalnız bir şey diyeceğim. Soğuk iklimlere geçiyoruz ya. Kar yağmış buralara.
Bende var. Ben sıcak olmak için her şeyi aldım.
Harbi mi? Ya hazırlıklı adam ya.
Aldım aldım. Biz bu işi bitirdik.
Adam adam. Gördüm evi.
Gördün mü?
Solda.
Şöyle suyu içeyim, tamam.
Gel. Abi şey var. Korkuluk var orada.
Nerede? Aa, o ne?
Bu yaşıyor mu ölü mü?
Pek bana ölü gibi gelmedi ama.
Oğlum bunlar
Bir tane daha var. Birinde bal kabağı var.
Oğlum bunlar... Bir dakika ya. Deneyelim. Yaşıyor.
Yo, yaşıyor.
Canı var canı. Hareket... Tamam.
Hah, indirdik.
Hop. Aa.
Aa, neler düşürdü öyle?
Altın pantolon çıktı. Bunlar pek bir sıkıntı olmaz gibi ya şu anda.
Oha.
Kolaymış bunlar ha.
Aa, evet ama gerçi biz uzaktan vurduğumuz için olabilir. Aa, bu ne?
Çatıda da var. Çatıda da var. Nerede ne?
Şu beyaz laboratuvar mı burası?
Aa, <laughs> ben onu görmedim. <laughs> Ben direkt...
Tepede duruyor öyle.
Dur dur. Şu çatıda da bir tane var. Bunlar bize vur... Aa, geliyor geliyor. Bana doğru geliyor şu anda. İneceğim mi aşağı?
Daha ne kadar vuracağım? Ha, indirdim. 3 vuruşa iniyor. Benim okumla.
Aa, kellesi düştü.
Kellesi mi düştü?
Bak.
Ya oklarımı almam lazım, bir saniye.
Ben bu arada burada su içeceğim.
Ya, çubuk saman çıkıyor bana da ya. O eve bakabildin mi?
Gel gel, daha bakma da seni bekliyorum. Örs var.
Ha.
Hop.
İçeride bir şey var.
Nerede? Oğlum, evin içi boş.
Cama bak.
Lan oğlum yeni gördüm. Bir dakika. Saldırgan mısın sen?
Saldırgan değil galiba. Lan.
Aa!
Sana niye vuruyor, bana vurmuyor?
Ne yaptım?
Lan! Oğlum çok vuruyor bu.
Aa! Bir saniye. Elimdeki silah yüzünden.
Oğlum bana da vuruyor.
Az önce vurmuyordu. Elimdeki silaha bak.
Job çıktı.
Bu yüzden vurdu. Bence bu yüzden vurdu.
Bana da vurdu o durduk yere.
Ama sen önce vurmadın mı ona?
O bana vurunca vurdum da.
Aa, Minecraft oynuyoruz.
Dur bir uyuyalım dur. Dur. Aa la kurt öldü ya.
Minecraft oynuyoruz. Aa, o ağaç devrildi.
Güzel. Bunu alayım ben ya. Evde televizyon yok muydu bizim?
Yok. Bilgisayar var. Emin misin olmadın?
Yok mu? Hop. Tamam, burada bir şey yok.
Bilmiyorum ki. Bunlar ne? Bak bunların içinde.
Oo yemek.
Aa, meyve suları.
Oğlum sonunda ya. Biraz daha yemek sıkıntısı gidecek ufak ufak.
Oo tamam, bu bizim bayağı benim susuzluğumu gideriyor bu. Şöyle. Aa, lamba.
Hop tamam. Buna hepsini içti ya.
<chuckles> Direkt susuzluğum vardı, giderdim.
Burada direkt ekibin... Aa, Forge Labs ekibinin evi. Bu şey, bu haritayı yapanların ekibinin evi burası.
Bazen URL'si gözükmüyor ya.
Büyük ihtimal silinmiştir. Kendi fotomuzu da ekleyebiliyoruz bu arada. Ev alalım bunlarda iki tane.
<chuckles> Ekleyelim.
Fotosunu ekleriz eve, gel.
Hadi.
Şunu da alayım bir dakika.
Laboratuvara.
Hop, her bölüm laboratuvar çıkmaya başladı artık ya. Al kabağı da alayım.
Evet evet.
Alamıyorum, neyse başla üşendim.
Aa!
Lan.
Eşek adam.
<laughs> Abi buğday var.
Ha hayır, o ben kestim ya orada, ondan, onun yüzünden.
Dur şu tepedekini alacağım ben ya buğdayı. Acıkıyoruz oğlum.
SCP-912'ymiş bunun ismi.
Nerede yazıyor?
Bak girişte bak. Şurada. Gördün mü?
SCP-912. Gel bir bakalım. 2 seviye keycard. Başlarım 2 seviye keycard'da ben kapıyı kırıyorum. La abi aklım gitti ya.
Ya vardı da bende. Aa! Ya
<laughs> Meğerse şeymiş. Hindi içeride geziyormuş.
Hindiymiş ya. Oğlum hindinin ne işi var burada? Bu 3 istiyor bak.
Dur. Bataryalar. Bu bataryalar ne işe yarıyor acaba ya? Aa, bu direkt açıl. Zincirli kapı var, dur. Önce zincirsiz kapıya gidelim.
Oğlum burada kal ama tamam çıktım.
Ben zincirli kapıdan korkarım. Zincirli... Hayır hayır.
Tehlikeli orası. Bu ne?
Çık oğlum çık, içeride adam var.
Ha!
Çık çık çık.
Aa, bu evin içindeki.
Bu SCP mi?
Bu muydu bu 912?
Oğlum zincirli kapıda niye saklamıyorlar onu?
Burada ne var acaba? Ne oldu? Şey pat.
Aa!
Aa!
Oğlum bunu buradan mı gözetliyorlar?
Burada da bir tane kapı var.
Dur, kırıyorum ben hemen onu.
Giriş kapısı mı acaba?
Aklım gitti ya.
Aa, kıyafeti.
Oğlum biz bunu mu giyiyoruz? Biz SCP mi giyiyoruz?
SCP giyiyormuş demek ki. Aa bak ne var?
Aa polis o bende de var oğlum.
Job.
O bende de var, bende de. Ha, kafana vururum.
Lan, vurayım mı bununla?
Tamam tamam. Tamam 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 tamam, pardon pardon pardon.
<chuckles> Böyle.
Zırh var mı şey, yer var mı envanterinde senin?
Var var.
Tamam bir dakika, şu envanterde gerek yok ya benim, tamam dur. Hallettim. Oğlum kapatma kapıyı. Tamam.
Yok yok, açtım açtım. Şu adamı öldürmek istiyorum ya.
Öldürelim dur şöyle kenardan kenardaymış.
Kalkan mı oğlum bu böyle?
Tamam. Oğlum oh.
Hah, indirdim. Aa, job düşüyor içinden.
Az önce abi biz SCP'yi mi şey, üzerimizdeki zırh SCP o zaman bizim.
Evet. SCP.
Şunu da alayım. Bakalım. Burası yağmur ormanı mı? Gitgide şey oluyor.
Galiba yağmur ormanı.
Bir dakika, buradan sonra ne var haritada? Şurada yangın kulesi var. Ben şimdi ona gitmek istemiyorum. Ben bayağı yoruldum.
Yoruldun mu baya?
Evet. Burada başka bir şey yoksa ufak ufak dönelim biz.
Yok ya, burada başka bir şey yok. Aa.
Zincir zırhlı zombi var.
Zincir nerede?
Burada.
Aa. 12 vuruyorum.
Tamam.
Hah, indi.
Oğlum bu ormanda bayağı yaratık var ha.
Karanlık. Ha, okey, bu normal iskelet.
Allah!
Aa, kurt adam.
Ya oğlum.
Tamam, indi.
Burada bir şey yok ya. Sadece karanlık burası.
Aynen, hiçbir şey yok.
Gel dönelim.
Böyle burada bir şey olmasını beklerdim. Böyle bir ağaç kulübe. Neydi onun ismi ya?
Ağaç ev.
Ağaçtan ev olma... Ağaç ev ha, ağaç ev. Nasıl ismini unutuyorum? Ağaç ev olmasını beklerdim böyle.
O zaman şansına küs. <laughs>
Güzel olabilirdi.
Hadi gel eve gidelim. O zaman canlar bu video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.